Padişahım, siz toplantıdayken aldığımız haberlere göre Alman savaş gemileri Goben ve Breslau İngiliz donanmasından kaçarken Çanakkale Boğazı'na sığınmışlar. Emirleriniz nedir?
Lan oğlum manyak mı bunlar? Biz bu savaşta herhangi bir taraf değiliz. Söyleyin kendilerine sığınacak başka bir liman bulsunlar. Ulan biz uzak durdukça savaş üzerimize üzerimize geliyor.
Sultanım, ciddi bir krizle karşı karşıyayız. Alman gemilerini geri çevirirsek İngilizlerin kucağına düşecekler ve bunun sebebi olarak da bizi görecekler. Almanlarla aramızı bozmayalım.
Geri çevirmezsek de tarafsızlığı bozup savaşta Almanların yanında saf tutmuş olacağız.
Evet ama paşalarımızın çok zekice çözüm önerileri var. Belki değerlendirmek istersiniz.
Neymiş çözüm önerileri? Bak yine savaşa girelim falan deyip çıldırtmasınlar beni.
Bize sığınan Alman savaş gemilerinin isimlerini Yavuz ve Midilli olarak değiştirip satın aldığımızı açıklayalım. Sebep olarak da İngiltere'den satın aldığımız ama teslim edilmeyen gemileri bahane gösterip gözdağı vermiş oluruz. Yani paşalarımızın görüşü bu yönde.
Oldu canım. Hatta o gemilerle Rus şehirlerini bombalayalım. İyice gözdağı olsun herkese.
Yok artık. Paşalarımızın aklından tam da bu geçiyordu. Boşuna aklın yolu bir dememişler.
Sizin ben aklınızı s**eyim. Alman gemilerine sakın geçiş izni vermeyin. Nasıl geldilerse bir yolunu bulup öyle geri dönsünler. Emrivaki ile savaşa girecek değilim. Şimdi yıkıl karşımdan. Yıkıl! Osmanlı paşalarının Almanlara olan yakınlığını fazla gözümüzde büyütmüşüz. Baksana, padişah tarafsızlık konusunda çok emin konuşuyor. Bence çekinmemizi gerektiren bir durum yok.
Nah yok. İktidara hakim olmak için Sultan II. Abdülhamid'i tahttan indirmediler mi? Şimdiki padişahın sözünü dinleyip tarafsız kalacaklar ne malum? Yine bildiklerini okuyabilirler.
O zaman da sonuçlarına katlanmak zorunda kalırlar. Şimdilik padişahın sözüne güvenmekten başka yapabileceğimiz bir şey yok.
Haklısın ama bu durumu şansa bırakamayız. Osmanlı'nın desteğine ihtiyacımız olabilir. Rus Çarlığından Bolşevikler isyan başlattı. Eğer Rus Çarlığı devrilirse Almanya bütün askeri gücünü batıya çevirir. Önce seni s**ler, haberin olsun.
Buna engel olmak için Rusya'ya mühimmat yardımı göndermeliyiz. Yardım ulaştırmamız için Osmanlı'nın boğazlardan geçiş izni vermesi şart. Hazır buradayken tehdit edip gözünü mü korkutsak?
Lan dur gerizekalı. Türklerin tehditle iş yaptığı nerede görülmüş? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek zorundayız. Osmanlı'nın tarafsız kalması yetmez. Resmiyette olmasa bile prensip olarak bizim yanımızda yer almalılar. İçeride de böyle saçma sapan konuşup ortamı germe sakın.
Tamam be, bir şey demedik. Osmanlı'nın bile suyuna gidiyoruz ya. Savaş, sen nelere kadirsin?
Osmanlı'ya bak sen. Bizim gemileri tarafsızlık bahanesiyle geri çevirip İngiliz donanmasının kucağına gönderiyorlar. Ama itilaflar gelince boğazdan geçmelerine müsaade ediyorlar.
Efendim, bu duruma kayıtsız kalamayız. Derhal Osmanlı'ya savaş açıp hadlerini bildirelim.
Dur oğlum, sakin ol. Her ne kadar yanar döner davransalar da resmi olarak savaşa girmiş değiller. Düşman kazanamayız. Şimdilik bu durumu görmezden gelmekten başka çaremiz yok.
Evet ama Bolşevik ayaklanmasının bastırılmasıyla Ruslar bütün güçlerini bizim üzerimize çevireceklerdir. Doğuya birlik kaydırmamız batıdaki gücümüzü çok zayıflatacak.
Ateş olsalar düştükleri yeri yakarlar. Düşmanımız çok. Ama unutmamalısın ki azdan az çoktan çok gider.
Bütün dünyaya karşı tek başımıza da olsak yine de bu savaşı kazanacağız.
Efendim tek başımıza değiliz ki. Avusturya Macaristan da bizimle beraber.
Lan isimlerini duyunca bile tüylerim diken diken oldu. Yapacaklar savaşmayı mı biliyor sanki? Sırbistan'la bile baş edemediler. Sorsam bile kendilerine imparatorluğuz der p***venkler.
Olsun, en azından İtalya'nın desteği sayesinde... Pardon, onlar da taraf değiştirmişti.
Oğlum sen beni mi gaza getirmeye çalışıyorsun lan? Boş yapacağına Osmanlı'yla itibata geç. Yanımızda olmaları için baskı falan uygula. İtalya'yı kaybettik, bari Osmanlı'yı kazanalım.
Estağfurullah efendim. Ama haberiniz olsun, Amerika'nın da savaşa girmesi an meselesi.
Onu iyi hatırlattım bak. Çabuk Meksika'ya haber yolla, Amerika'ya savaş açsınlar.
Almanların götü iyice sıkıştı. İtilaflar hem doğudan hem batıdan kıstırıp aralarında tost yaptılar resmen. Size kalsa savaşa Almanların yanında girip çoktan taklaya gelmiştik bile.
Ben sizin yerinizde olsam bu kadar rahat konuşmazdım. Olur da savaşı kazanırlarsa Boğaz'dan geçen yardım gemilerinin hesabını elbet soracaklardır. Kaybederlerse de Almanya'yı aradan çıkartan itilaflar gözünü Orta Doğu'daki petrollere yani bize dikeceklerdir. İki türlü de tuttuk sultanım.
İşte tam da bu yüzden onlar birbirini yerken biz gücümüzü toplamalıyız. Alman baskısını bahane edip İngilizlerden el koydukları savaş gemilerini teslim aldık. Üstüne bir de savunma topları ve mühimmat satın aldık. Yeni savunma tabyaları inşa edip Boğaz'ın her karışına mayın döşedik.
Bu hazırlıklar bizi kurtaracak mı dersiniz? Halbuki Almanların yanında yer alsak.
Hay Almanlar kadar başına taş düşsün ya. Ulan bütün dünya savaşla, açlıkla, kaynak sıkıntısıyla boğuşurken biz kendimize yatırım yapıp gücümüze güç katıyoruz. Daha ne istiyorsun?
Galiba haklısınız. Almanya bayağı bir yıprandı. Ben diyorum ki el altından Almanlara destek atıp İtilaf devletlerinin de yıpranmasını sağlayalım. Böylelikle savaştan sonra güçlerini kaybedip Orta Doğu'da bizimle yeni bir savaş hazırlığına girme cesaretini gösteremezler.
Ha şöyle be paşa, bana bunlarla gel. Ben paşanın zeki, çevik ve ahlaklısını severim.
Ben bu lafı bir yerden hatırlıyorum sanki ama... Kanka bu Almanya iyice gaza geldi. Fransa'yı, beni ve Rusya'yı gözüne kestirirsin. Hepsini anlarım da. Ta ebesinin a**taki Amerika'yla derdin ne be birader?
Bir saniye. Şimdi de bana mı göz dikti p***ler? Beni gazlamaya çalışmıyorsun değil mi lan?
Yok be kanka, baksana bu mektubu sana savaş açması için Meksika'ya yollamışlar.
Vay puşlar vay. Vay it oğlu itler vay. Vay or...
Hop tamam kanka, sakin ol ya. Enerjini savaş alanına harca. Bir el at daha durduralım şunları.
Sen hiç merak etme. Zaten yeterince silah ve erzak sattım. Ekonomim tavan yaptı. Artık savaşı bitirebiliriz.
Sen de az şerefsiz değilsin. Çıkarcı pislik seni. <laughs>
Ne o? Ortak özelliklerimizi mi sayıyorsun? O zaman birkaç tane de ben sayayım bari. Sözünde durmayan yanar döner o çocuğu seni. <laughs>
Neyse konumuzdan sapmayalım. Ortak düşmanımıza acilen müdahale etmezsek Fransa'yı düşürüp güç toplayacaktır. Hemen Amerikan askerlerini yollamamız gerekiyor.
Efendim, İngilizler yine İngilizliğini yapıp Meksika'ya gönderdiğimiz mektubu ele geçirip Amerika'ya ulaştırmışlar. Amerika'nın itilafların safında yer alması bizim için büyük bir felaket olur.
Eğer mektup ellerine ulaştıysa çoktan yola çıkmışlardır bile. Onlar gelmeden saldırıları hızlandırıp bütün gücümüzle Fransa'yı düşürüp İngilizleri pes ettirmeliyiz.
Zaten öyle yapıyoruz. Hatta doğudaki birlikleri de batıya kaydırıp var gücümüzle Fransa'ya girdik. Ama adamlar çok sağlam savunma yapıyorlar.
Beceriksiz herifler. Osmanlı'dan haber var mı? En son olumlu olduklarını söylüyordun.
Maalesef oradan bir şey çıkmayacak efendim. Adamlar herkese mavi boncuk dağıtıyor. Görünüşe göre hem itilafları hem de bizi oyalayarak savaştan uzak durmayı planlıyorlar.
Ulan şeytan diyor her şeyi et, var gücünle Osmanlı'ya yürü.
Biz oraya ulaşmadan yarı yolda ipimizi çekerler. Artık Amerikalılar gelmeden Fransa'yı düşürüp savaşı kazanmaktan başka çaremiz yok.
İşte şimdi sıçtık. Amerikalılar da geldi. Artık bu savaşı s**ten kazanamayız. Geri çekilin.
Pirinç ararken evdeki bulgurdan olduk. Affedersiniz ama sizin ben hırslarınızı s**eyim efendim. Tez seferberlik ilan edilsin. Bütün gücümüzle savunmamızı en üst düzeye çıkaracağız.
Efendim farkında mısınız bilmiyorum ama savaş bitti. Almanlar kaybetti. Neyin hazırlığı bu?
Dünyanın savaşı bitti ama artık bizim savaşımız başlıyor. Şerefsizlere karşı her an tetikte olup topraklarımıza saldırma ihtimallerine karşı caydırıcı bir güce sahip olmalıyız.
Bize saldırma cesareti gösterirlerse Osmanlı tokatını yerler. Buyursun gelsinler.
Ulan hep burnunuzun dikine gidiyorsunuz be oğlum. Zibilyon tane cephede yüz binlerce düşman askerine karşı nasıl baş etmeyi planlıyorsun? İş savaşa varmadan durumu masada halletmeliyiz.
O zaman niye bir sürü hazırlık yapıyorsunuz? Direkt toplantı ayarlayıp konuşarak halledin.
Saçma sapan hareketlerinizle Abdülhamit'in başını yaktınız. Şimdi de benimki mi kaldı lan? Elimizde hiçbir koz olmadan masaya mı oturulur? Sizden diplomasi öğrenecek değilim. Yıkıl!
Tamam hünkârım, ne kızıyorsunuz ya? Bunu da kukla diye getirdik. Başımıza aslan kesildi ya.
Siz hala konuşuyor musunuz lan? Çabuk gidip hazırlıklara başlayın.
Kendini Fatih Sultan Mehmet zannediyor herhalde.
Gelin lan buraya.
Savaşı kazandık ve Versay Antlaşması ile Almanya'nın elini kolunu bağladık. Şimdi sıra Osmanlı Devleti'nde.
Ne? İyi de Osmanlı tarafsız değil miydi? Onların ne suçu var?
Şerefsizlik parayla mı oğlum? Uydururuz bir bahane, ne olacak? Hiçbir şey bulamazsak bizim yanımızda olmayıp tarafsız kalmasının hesabını sorarız. <laughs>
Sen şeytan.
Tabi lan, ne sandın? Orta Doğu'daki petrolden biz dururken onlar mı faydalansın yani?
Desene Orta Doğu'da kartlar yeniden dağıtılıyor. <laughs>